Merhaba, biz Mall of'ta, İstanbul Mall of'tayız ve Buğlem'le Miraç'ın dünyasına aboneolmayiunutmayın ve gezmeye başladık biz Miraç'ta şimdi. Birlikte gezeceğiz böyle. Eğlence parkına geldik. Modi Parkı mı? Aynen. Moi Park'a geldik. Bak. Yengemi fazla çekmeyin. <laughs> Elleme Miraç, geçeceğiz. Elleme anneciğim orayı. Gel. Elleme. Tamam mı? Birazdan bineceğiz bunlara.
Bak şunları sana bindirmem ha.
Azıcık çekelim. Üstünü mü düzelteyim Miraç? İçine koy. Ben sizi şimdi çekeceğim biraz daha.